Le Oyun'un ilk videosuyla karşınızdayım. Ben Cemil Can, yanımda da Emre var.
Merhaba beyler.
Şimdi size hayatta kayma, kalmayı öğreteceğim. Yani Survivor bildiğiniz üzere. Emre git biraz inek kes. Ben de biraz domuz bir de koyun bulmuştum. Her neyse süper bir yerde spawn olduk. Evet. Şu dağ şey dağ diyorum, mağara zaten. Zaten bizim kömür ihtiyacım varsa karşılayacaktır. Ee, güzel. Ah, koyunu atma aşağı. İnek aşağı mı düştü? Benimle koyun aşağı düşecek biraz da. Tam koyunu öldürdüm. İnekleri iyi kes. Onlardan yün çık yün diyor. Ee, neydi? Deri çıkıyor. Deriden de sır yapabiliyoruz. Oh, kesebilirsem. Ah, gel lan buraya. Her neyse. Tabi daha kılıcımız olmadığı için biraz zor keseceğiz. Ee, ben biraz odun toplayacağım. Ee, gerçekten güzel bir yerde doğduk. Biz e, şimdi ben tek çekmek istemedim. Tek canım sıkılıyor benim. Hem Emre de bana yakın. İyi, iyi arkadaşız hem de. Birleşip çekebiliyoruz. Zaten ondan rahatım.
Bir de
Ha?
bir de benim evde kimse olmadığı için
Her neyse bir dakika.
ben sokakta kaldım mecburen.
<laughs> Aldım ben onu fakir. <laughs> Her neyse biraz çubuk elde edelim. Arada Türkçe oynuyorum. Neden Türkçe oynuyorum? Ee, pek oyunu İngilizcesini bilmeyenler veya e, nasıl desem. Neydi lan? Üf, aklımdan gitti her neyse. İşte dediğim gibi İngilizcesi kötü olanlar varsa onların için. Bu arada telefon çaldı bir dakika. Ama burada değil. Her neyse. Ev telefonu çaldı. Evet, ileride İngilizceye geçerim. Biraz herkes isimlerini öğrensin. Türkçe yani İngilizce bilmeyenler. İleride geçsem ben İngilizceye alışayım biraz. Ee, bende de vardı bir tane önemli. Ha, o gel şöyle biraz geri karlı alana. Arada domuzu e, şeyle kırıyor, dövüyorum. Neydi? Tohum. Ee, bak bak arkandayım ben, seni gördüm sanırım. Ağacın tepesindeyim ben. Ha bak ha. Oh. Görüyor.
Ben seni göremiyorum. Ah gel gel gel. Ya creeper'mış yanlış. Biraz ara, hayır karlı alana gel. Odun topluyorum. Dediğim gibi creeper gördüm ve bana bakıyor. Kardeşim ne yapıyorsun be? Nasıl gidiyor hayat? Şşt, kız nasıl gidiyor? Tamam patladı. Her neyse bu bizim biraz iyi oldu. Toprak falan patlattı. Ee, ben şunları da dönüştüreyim. İlk önce hemen Emre'ye biraz malzeme yapalım. Ee, şunu koyayım.
Ne neredesin lan?
Bir de kürek koyayım Emre'ye. Dur, crafting table kalsın. Taş arıyorum. Böyle taşı bulmak için yere kazabilirsiniz tabii ki de. Hem sizin için maden alanı gibi olur. Ha? Koyun mu buldun? Ah. Ee, dediğim gibi ilk video bu biraz uzun olabilir. İlk videomuz olduğu için. Hep tabii bir de dediğim gibi hep desem Minecraft çekmeyeceğiz. İleride nasıl desem multiplayer dediğim Crysis gibi öyle şeyler de çekebiliriz. Büyük ihtimalle. Yani ben çekeceğim, Emre bilmiyorum. Tabii dediğim gibi multiplayer olamaz belki.
Burada mısın?
Orada ya arkadayım işte kardeşim, biraz ilerle. Öyle odunu kırmıştım bak zaten.
Ha gördüm.
İlerle, tamam bak geldi. Alet yapıyorumdur. Aa, şöyle ikimize bir kazma. Sen bir şey yapma tamam mı Emre?
Şey ıı, taş yap, ocak yap, ocak.
Al.
Ocak yap.
Al sen bunları.
Ocak yap.
Ocağa gerek yok şu an.
Lan yemek pişireceğim.
Oğlum ocağa gerek yok, işimiz var.
Ya.
Ya al ya. Dur bekle veriyoruz. Al. O benim lan. Göz koyma, her şey sende.
Lan bir tane et kaldı zaten.
Bende var. Sende inek eti var. Yo, inek etini alacağım ben. Ah, şunu koyayım.
Böyle.
Bir dakika, kılıç yapayım bir tane.
Demir buldun mu?
Şimdi taş topluyorum biraz, gel bize.
Ben de
Git o şey. Taş kazmam var ya. Ölme geri zeka. Ölürsen bir daha sana alet de vermem ben, düşme. Parlaklığını aç biraz istersen. Demir buldum bu arada. Işık olmadığından göremiyorum ama topluyorum en azından.
Tamam, güzel. sekiz demirimiz oldu. Bu bizim biraz avantajımız. Şimdi hemen e, aletlerimizi taştan yapalım. Emre de bakınsın bize biraz. Şöyle sekiz tane çubuk, ardından iki kürek yapayım bir Emre'ye bir bana. Ne? Emre'ninkini düzelim. Emre'ye bir tane şöyle kazma. Bir tane de balta. Bir de ona kılıç yapalım. Emre gel, aletlerim burada.
Yukarı çıkabilsem.
Şuraya demir koyalım. Bu arada gece olmadan hayatta kalırsak iyi olacaktır. Ben biraz bağırayım. Sesim az çıkacak diye korkuyorum. Emre neredesin ya? Of, senden çekişen var var ya.
Geliyorum geldim neredesin?
Siktir.
Lan ben daha yeni basamak gibi kaldım. Bana üç basamak aşağı mı?
Ben biraz kömür toplayayım. Ah, kömür yere düştü. Hayır. Kömür gitme, gitme.
Ben yukarı çıktım ama neredeyse gece oldu.
Gece oldu sayılır zaten. Kömür madeni burada. Oo, tırsıyorum ha. Demirlere bir şey yapmadın değil mi? Koyarım bak. Alayım ben şu demirleri.
Ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Şu... Neyse şu demirlere demir kazma yapalım.
Onun yerine kılıç yapaydım.
Yapacağız, daha demirimiz var. Ne, o kılıcı da ben yapayım kendime. Dur sana alet vereceğim, bekle. Gel. Al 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 al, al sonra bunu. Al bu kılıcı da al.
Ev yaptım mı? Kılıç bıçak.
Ne?
O demir kazma verdi sağ olasın.
Evet biliyorum.
Ee, bende bir kere bir var. Bende daha çok tane var.
Sende demir var mı? Emre evi yapmaya başlasan.
Ben niye yapıyorum?
Tamam git odun getir bana o zaman.
Tamam.
Lan lag oldu. Veysel mesaj göndermiş. Ne diyor? Bakarız.
Ne yapmıştın sen?
Bakarız yazıyor. Dedim ya, çağırdım onu. Bana ne artık.
Her neyse. Devam ediyorum. Ben de biraz toplayayım. Gündüz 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 Creeper'la savaştım ben Emre, seni havan kimi? Var mı odun? Ver. Odun varsa ver Emre. Ver Emre. At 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 at. At havaya. Ha, tamam. Küçük ev olacak biraz ama. üç, dört. Öyle iyi. on iki on ev yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi.
Çok küçük yani.
yedi x yedi yapacağım. Vazgeçtim. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten şimdi otomatik birleşecek.
Sana kaç tane var?
Ee, ben de bir. Creeper patladı Emre. Öldün değil mi? Nerede öldün?
Biraz biraz. Ben kırık yanında olduğunu mu söylüyorum?
Ses çıktı ya.
Yanındayım ben.
Oha. Burayı sen mi kazdın? Orada mı patladı?
Bu sana bak.
Buldun mu?
Aldım.
Bütün hepsini aldın mı?
Hmm.
Emre zaten bizim Emre çok ölüyor. Acayip çok ölüyor. Emre senin buraya kazman neyini anlayamadım ben kardeşim.
Ya yalnız ben orayı ben kazmadım. Aşağı düşmüşüm, yukarı çıkmak amaçlı yapmıştım.
Ha. O ayrı.
Bende beş tane yün var. Tam yatak yaparsın.
Bende de var bir tane.
Tamam kalk.
Sen git odun topla, yatağı siktir et. Kapı oraya baksın, buraya değil. Evin üstünü topraktan yapacağız Emre.
Niye? Bende vardı.
Ver getir. Neredesin lan? Nereye atıyorsun Allah'ım salak.
Tamam geliyor mu bekle?
Endermanlar da çıktı ortaya.
Al.
Heh.
Al.
İki tane de ver. İşlenmiş halde ver ha.
Bir iki saniye diyorum.
Evet. Şöyle kapayalım.
Ee, şimdi ben oyundan, oyunun hakkında bir şeyler bahsedeyim.
Al.
Canınız sıkılmasın ya.
Al.
Dur alacağım şimdi Emre. Öyle nasıl desem grafik tutkunuysanız bu oyunu sevmeyeceksiniz. Ama nasıl desem grafiklere önem vermiyorsanız, kırmak, dökmek seviyorsanız oyuna bayılacaksınız. Ee, ben zaten öyle çok grafiklere önem veririm ama gerekmediği zaman da önemli değildir. Her neyse başka kapı yapalım şöyle. Bunu bildiğiniz üzere böyle de yapabiliriz. İkili yapacağım. İki, üç, dört, beş, altı. İki tane kapı olsun. Şunu kır, şunu da kır. Ee, yedi yapmasaydım keşke. Of.
Bende var.
Yanlış koydum, biraz dışa koydum. İçe koyacağım. Bir gıdım içe koyacaktım. Lan benim kapı nereye gitti? Sende mi?
Hmm.
Koysana şunun bir yanına. Asiktir, yanlış mı koyuyorum ben ya? Dur ya, kır şunu anasını. Dur şunu iyice bir kapayım. Ha koy anasını ya. Koy. Koy. Koydun mu? Ha. Odun var mı sende hiç?
Var. Bunları ver.
Sen odunları ver. Odunu ver, odunu. Oh.
Bana biraz odun ver lan. Altı tane ver yeter. Ya şurada altı tane var.
Aa varmış. Al. Bekle vereceğiz. Al sen de be, iki saatte alamıyorum. Ee, şimdi ne yapalım? Bu bölümlük bence bu kadar yeter. Emre çık lan oradan. Her neyse, Le Oyun'un ilk videosunun sonuna geldik. İkinci bölümde görüşürüz.